Küresel Eşitlik ve Kapsayıcılık Ağı olarak nüfusun yarısını oluşturan kadınların yerel yönetimlere giriş kapısı olan muhtarlık kurumlarında daha fazla temsil edilmesini temel bir hak olarak değerlendiriyor, daha eşitlikçi ve kapsayıcı mahallelerin ve köylerin inşası için çalışmalarımızı kararlılıkla yürütüyoruz. Neden daha çok kadın muhtar olmalı? Yerel yönetimler siyasete girişin ilk basamağı, muhtarlık kurumu ise yerel yönetimlere giriş kapısı. Her bir muhtarlık eşitliğe, adalete, kapsayıcılığa ve özgürlüğe açılan bir kapı olma potansiyeline sahip. Her bir kadın muhtar, kız çocukları için rol model. Kadın muhtarlar, yerelde değişimin ve gelişimin müjdecisi. iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde kadınlara daha çok muhtarlık kapısı açalım. Muhtarlık kurumu on dokuzuncu yüzyılın başından itibaren gündelik hayatımızın merkezinde yer almasına ve Türkiye'ye özgün bir yönetim modeli olmasına rağmen kadın temsili çok düşük. Türkiye genelinde binin üzerinde kadın muhtar görev yaparken her yüz muhtardan sadece ikisi kadın. Bu sayıları kabul etmek elbette mümkün değil. Eşit temsil için artık kaybedilecek tek bir dakikamız bile yok. Küresel Eşitlik ve Kapsayıcılık Ağı iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde eşitlikçi, kapsayıcı ve adil mahalleler ve köyler için daha çok kadının muhtar seçilmesini istiyor ve seçmenleri kadın adaylara oy vermeye davet ediyor. Kadınlara daha çok muhtarlık kapısı açmanın tam zamanı. Önümüzde altın değerinde bir fırsat var. iki bin yirmi dört yerel seçimleri. Şimdi var gücümüzle eşit temsil ve eşit katılım için çalışmanın, dayanışmanın, işbirliği ve güç birliği yapmanın tam zamanı. Çünkü eşit temsil ve eşit katılım muhtarlıklardan başlar. Eşitlikçi, kapsayıcı ve adil mahalleler için daha çok kadın muhtar. Kadın muhtar sayısının artması için daha çok dayanışma, adaylaşma ve güç birliği. iki bin yirmi dört yerel seçimlerine giderken bir kapı da sen aç.